Evet sevgili seyirciler, Jackie Murat'la yine yollardayız. Nereye geldik? Müllheim'e geldik. Ama burası başka bir Müllheim. Bildiğimiz Köln Müllheim değil. Burası Freiburg Müllheim. Yani ne özelliği var bu Müllheim'in? Bir tarafımızda Fransa, bir tarafımızda, arka tarafımızda İsviçre var. İsviçre, Basel'e yakınız yani buraya. Ve buraya gelme sebebim güzel bir insanları ziyarete geldim. Gördüğünüz gibi arkamda yurt kuyumculuğa geldim. Ve içeride bir bakalım ne yapıyorlar bu yurt kuyumculuk, neler yapıyorlar, onları ziyarete geldim. Ben şimdi içeri giriyorum. İçeride sevgili abim ve eşi bekliyor bizi. Güzelce bir sohbet edelim. Sizlerle az sonra görüşmek üzere. Evet sevgili seyirciler, ne demiştik? Müllheim'e geldik. Freiburg Müllheim'e dikkat edelim. Köln Müllheim değil, burası Freiburg Müllheim. Ve sevgili Selam abimizin yanına geldik. Merhaba abiciğim.
Merhaba. Hoş geldin Murat Bey.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba Selam abicim, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Çok çok iyi.
Şöyle geçiyordum, bu tarafa doğru gelmiştim ve geçerken tam sizin iş yerini gördüm.
Evet.
Kuyumculuk açmışsınız.
Evet.
Önce bir kendinizi tanıtabilir misiniz? Şöyle kameramıza, insanlarımıza.
Evet.
Nerelisiniz, memleket nere, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi şuradan başlayalım. Aslen Giresunluyum. Giresun Espiye'den. 1981 yılında Almanya'ya geldim. 16 yaşındaydım daha o zaman. 2002'ye kadar bir firmada çalışmıştım. O firma kapandı, iflas etti. Ondan sonra da bir sene işsiz kaldım. Onun akabinde de selbstständig olarak kendi işimi kurdum. Transport işi, temizlik işi.
Anladım.
Onun akabinde de işte bir sene oldu burayı açalı. Bir 6 ay falan kuyumcu arkadaşlar vardı. Onlara takılırken onların vesilesiyle bu işe girmiş olduk.
Tabii ki en büyük desteği ablamızdan alıyorsunuz, eşinizden alıyorsunuz. Ablacığım biraz da kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Semra, 19 yaşında evlendim, Almanya'ya geldim. Geleli 29 yıl oldu.
Maşallah, güzel.
Hep çalıştım, çalışan bir bayanım. Sonra da eşim buraya açmak isteyince destek oldum. 7/24 buradayım.
Ben şunları çok seviyorum. Türk bayanının başarılı olduğu zaman ben çok gurur duyuyorum. Aynısı bu sporda, Türk sporcuları olduğu zaman.
Evet.
Mesela şimdi ilk sporcu deyince aklıma dünya şampiyonumuz var, Gökhan Arslan.
Tanıyoruz.
Kendisi, buradan selam olsun Esslingen'e.
Evet, selamlar.
Kendisi başarılı bir sporcumuz, çok emekleri var, çok gençlerimiz böyle işler yapan olduğu zaman ben çok gurur duyuyorum ve onları hemen tanıtmak istiyorum yani.
Çok sağ olun.
Abicim anlat şöyle ki sohbet edelim.
Ya ne anlatalım? İşte bu kuyumcu dükkanını açtık ve bunun akabinde de şöyle bazı eksikler vardı.
Etrafta sünnet, estağfurullah, düğünlerden önce nişan oluyor.
Hı hı.
Düğünler için davetiye lazım oluyor. Bunlar da eksikti. Bunları da bunun yanında dedik yapak dedik. İşte vitrinde gördüğünüz gibi.
Evet, az önce gördük.
Aksesuar.
Aksesuar olarak onları da Türkiye'den getiriyoruz. Yeni modellerle beraber buradaki vatandaşlara.
Tam biz neredeyiz şimdi onu bir söyleyelim. Tam neredeyiz? Şöyle yanınıza gelin ben de.
Buyur.
Buyur gel.
Şöyle. Şimdi kameraya doğru ne diyoruz? Burası nere?
Burası Müllheim.
Freiburg Müllheim.
Freiburg Müllheim.
Arkamızda ne var?
Arkamızda İsviçre, Basel.
Solumuzda ne var?
Sol tarafımızda Fransa, Mulhouse. Mulhouse biliyorsunuz Fransa'nın büyük şehirlerinden bir tanesi. Oraya 20 kilometre.
Yanında orada havaalanı var bir de zaten.
Evet.
Havalanı Mulhouse'dan Basel'in orada ayrı biraz.
Heh.
Basel daha yakın havalanı.
Hı. Evet. O zaman ne diyoruz bütün misafirlere? Hauptstraße 60 Müllheim.
60 Müllheim.
79, 379 Müllheim diyoruz.
307.
Heh, evet, ablacığımız söyledi. Burada sizleri bekliyoruz. Düğünlerinize, nişanlarınıza, sünnetinize, özel günlerinize hediye almak için ne diyoruz? Selami abimizin yanınıza gelin. Teşekkür ediyorum.
Yurt Kuyumculuk.
Saygılar sunuyorum.
Evet. Buyurun gelin.
Görüşmek üzere diyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, Jackie Murat yollara devam edecek. Bakalım başka günlerden çıkacağız. Sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Güle güle diyorum.
Çok sağ olun. Biz de çok memnun olduk geldiğinize. Teşekkürler.